Sevgili dostlar merhaba. Pandemi sürecinde oldukça ayrı kaldık. Mekanlardan ayrı kaldık, güzel yemeklerden ayrı kaldık. Şimdi bu güzel yemeklere artık tekrar yeniden başlayalım istiyoruz. Tabii artık sosyal mesafe kontrolü, hijyen kontrolü bunlar çok çok önemli. Şimdi Tepecik'teki Özcan'ın yerine geldik. Özcan'ın yeri çok özel bir mekan. Dışarıdan zaten restoran olduğunu, bir lokanta olduğunu, bir meyhane olduğunu anlayamazsınız. 25 yıldır açık. Ben hatta burası restoran olmadan önce liseden bir öğretmenimin kayınvalidesinin eviydi. Ben bu evin bahçesinde daha önceden de yemek yedim. Benim için hakikaten güzel anıları olan bir mekan. Şimdi hep birlikte girelim. Hem Özcan abinin yaptığı yemeklere bakalım hem de bir bahçesini gezelim hep birlikte. Çok hoşunuza gidecek eminim. Hadi hep birlikte bir gezelim. Özcan abi merhaba.
Merhabalar, Çağlar Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın abicim?
Nasıl? İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyidir, teşekkür ederim. Sevgili dostlar, şimdi Özcan abiyi size tanıtmak istiyorum. Özcan abi buranın sahibi. Tam bir gönül insanı. Hem eli çok lezzetli hem de güzel dostlukları olan, bütün buradaki müdavimlerle güzel dostluklar kuran bir abimiz. Özcan abi, bir tezgah geçelim.
Teşekkür ederim.
Neler yaptığını da bir en azından dostlarımıza, seyircilerimize gösterelim.
Tamam, memnuniyetle, memnuniyetle. Buyurun, buyurun.
Hadi hep birlikte tezgaha geçelim.
Şimdi de soframıza geldik. Özcan abiyle <laughs> güzel lezzetlere başlıyoruz. Abi öncelikle ellerine sağlık. Her zaman gibi muhteşem olmuş.
Allah afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Şimdi burada yediğim köfteyi başka yerde açıkçası bulamıyorum. Çünkü gerçekten hani anne köftesi tabir ettiğimiz köfte. İçinde ekstra bildiğim kadarıyla soya yok, irmik yok, yan başka hiçbir ürün yok.
Natural, natural %100 dana kıyması. Ekstra etlerden temin ediyoruz.
Hı hı.
Özellikle Şirinyer'de yayla kasabı meşhurdur.
Hı hı.
25 yıldır hemen hemen kıymamızı, etlerimizi oradan tedarik ediyoruz. Gayet de memnunuz. Müşteri de memnun. Bu şekilde 25 yıldır et ürünlerimizi oradan temin etmeye devam ediyoruz.
Kuru fasulye de çok güzel. Bu ispir şeker kuru fasulye dediğimiz fasulye herhalde.
Şimdi bu Konya şeker fasulyesi bunun üretiminde hiçbir şekilde gübre falan kullanılmıyor, organiktir.
Hı hı.
Bu yüzden lezzetlidir.
Hı hı.
Yazın soğuk havada muhafaza ediyoruz onları.
Hı hı.
Bu şekilde sunum yapıyoruz müşteriye. Bundan müşterimiz de çok memnun.
Burada birçok şey gerçekten güzel. Mesela pilavı her yerde tane tane yapamazlar. Birçok yerde ya çok lapa olur ya çok diri olur. Burada ne zaman pilav yediysem hep tane tane tam ayarında yapıyorsun. <laughs> Gerçekten güzel.
Artık el alışkanlığı, malzeme aynı, yapan aynı olduğu zaman pilav da hep aynı çıkıyor.
Evet. Şimdi mesela havuç tarator olsun, patlıcan közleme olsun, yoğurtlu patlıcan olsun.
Evet.
Bu lutenitsa mıydı?
Bu paprika.
Paprika. Bunların hepsini Özcan abi burada kendisi yapıyor.
Kendimiz imal ediyoruz.
Hepsi kendi el emeği. Turşular zaten harika. Kütür kütür turşular. Şu an görmüyorsunuz ama çekim ekibimiz çekim öncesinde bu turşulardan yedi ve şu an devamını getirmek için sabırsızlanıyor. Ben de öyle. Uykuluk, badem, kokoreç.
Evet, evet.
Hatta arkamda da şu an kokoreç pişiyor. Biz eğer çekimi bitirdikten sonra zamanımız kalırsa ve kokoreç pişmiş olursa kokoreç de yiyeceğiz. Özcan abi, 25 yıldır burası açık.
25 yıldır bu mekanda hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Daha evvel biz bu işi Seyyar olarak yapıyorduk.
Hı hı.
Köşe başında hemen yolun sonunda sokak lokantası tabiri edilebilir.
Hı hı.
10 tane masamız vardı sokakta.
Hı hı.
Yeterli gelmedi orası. Burayı tutmuştuk. Kendimiz kullanmak amacıyla, kendimizi eğlendirmek amacıyla diyelim buna biz. Ama daha sonraları bir fikir bizi buraya itti ve burada devam etmeye başladık. 40 yıldır bu işlerle uğraşıyoruz.
Çok iyi olmuş abi.
25 yılımız burada geçti. Buraya gelen insanlar gerçekten burada bir samimiyet de yakalıyor her şeyden evvel. Bu samimiyet zaten şey olarak yaşamımızdan çekildi. Pratikte insanlar artık birbirlerine samimi değiller. Buraya kapıdan girdiklerinde o samimiyeti, o sevgiyi yakalıyorlar.
Evet.
Arkadaşlığı yakalıyorlar. Burada onlarla dost oluyoruz. Onlarla arkadaş oluyoruz. Biz müşteri gibi düşünmüyoruz insanları.
Hı hı.
Müşteri olarak ele almıyoruz. Tabii ki bu işin içinde ticareti de var ama öncelikli hedefimiz insanlarla daha sıcak, daha samimi ilişkiler kurabilmek. Tabii bunun yanında ürünlerimize de çok dikkat ediyoruz. Çünkü gerçekten insanlar iyi şeylere layık.
Hı hı. Kesinlikle.
Natürel şeylere layık. Çünkü artık organik ürünler maalesef bulmakta zorluk çekiyor insanlar. Biz de elimizden geldiğince organik ürünleri sunmaya gayret ediyoruz.
Hı hı.
Müşteri de bu anlamda bunlardan çok memnun. Her yerde bunun metnini yapıyorlar zaten.
Evet. Özcan abi, her gün açık değil mi? Haftanın 7 günü açık.
Her gün açık. Pazar saat 9'da açıyoruz.
Kaçta açıyorsun, kaçta kapatıyorsun?
12'de kapatıyoruz gece.
Gece 12'de.
Hı hı.
Sevgili seyirciler, burası aynı zamanda gece meyhane olarak da hizmet veriyor. Yani burada oturup iki kadeh dostlarınızla birlikte keyif yapabilirsiniz.
Eh, evet.
Bir de tabii alkollü olarak araç kullanılmasını hiçbirimiz istemiyoruz. Bununla ilgili aslında çok avantajlı bir bölge. İzban'ın Kemer istasyonu hemen şu duvarın arkasında.
50 metre ilerisinde.
Dolayısıyla aracınızı almadan buraya gelip burada yiyip içip dostlarınızla sohbet edip ayrılıp evinize İzban'la dönebilirsiniz.
Evet.
Ve artı otobüs ve minibüs durakları da hemen arkada.
O kolaylığı var.
Dolayısıyla aracınızı almanıza gerek yok. Öğlenleri bu ürünlerin hepsini bulabiliyorsunuz. Akşamları da aynı şekilde. Mutlaka gelip deneyin. Yani eğer burayı bilmeyeniniz varsa, ki İzmir'de bayağı müdavimleri var Özcan abinin.
Evet. Bayağı.
Bilmeyeniniz varsa mutlaka gelin görün. Kemer Tren İstasyonu'nun hemen arkasındaki otobüs minibüs durağının hemen yanında.
Evet.
Tabelası var ama ağaçlardan çok görünmüyor. Şimdi bizim ilk açılışta size göstermiştik girişi. O girişten girip kendinizi bu güzel bahçede bulabilirsiniz. Güzel lezzetlere bırakabilirsiniz kendinizi. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Ben izninizle şimdi Bunları tatmaya başlayacağım. Lezzetlerin hepsini çok biliyorum. Yıllardır ben de müdavimiyim. Ama şimdi en azından sizlere göstermek anlamında bir tadım yapacağım. Birazdan görüşürüz. Şimdi tadıma başlıyoruz. Önce kuru fasulyeden başlayalım. Kuru fasulyemiz. Herhalde kuru fasulye sevmeyen yoktur aranızda. Bizim gerçekten milli yemeğimiz. Olmazsa olmazımız. Çok lezzetli, çok. Tam kıvamında. Ne çok diri ne çok yumuşak. Tam kıvamında pişmiş. Şimdi benim İzmir'de en beğendiğim köftelerden bir tanesi. Köftemize de bakıyoruz. Evde yaptığınız köfte nasılsa o evde yaptığınız köfteyi mangalda pişirdiğinizi düşünün. O tat işte. Izgarada pişiyor ve süper bir lezzet. Şimdi burada tabii uykuluk, badem, kokoreç bulunuyor dedim ya. Bademlerimiz de mangalda pişiyor. Bunlar da gerçekten harika şeyler. Çok çok iyi. Bunu ister öğle yemeği yanında, ister akşam burada keyif yaparken iyi birer eşlikçi olarak tercih edebilirsiniz. Mutlaka köftenin yanında badem de söyleyin, kokoreç de söyleyin. Şimdi havuç taratorumuz. Burada dediğim gibi Özcan abi kendisi yapıyor. Her şey harika mı olur diyeceksiniz belki ama gerçekten harika. Hepsi de harika. Patlıcan salatamız. Köz patlıcan yoğurtlu. Bazı mekanlar patlıcanı hazır konserve şeklinde alıp hemen yoğurtla karıştırıyorlar. O tat vermiyor. Özcan abi burada mangalda patlıcanı kendisi közlüyor ve yoğurtla kendisi salata haline getiriyor. O da harika. Turşusu kütür kütür. Ki şimdi kameramanımız artık bana belki kızacak şimdi onsuz yiyorum diye ama birazdan paylaşacağım. Kütür kütür bu sesi duyuyor olmalısınız. Şimdi piyazımız var. Piyazımız da hakikaten efsane bir piyaz.
Piyazdaki fasulye tabii bu Konya şeker fasulyeden farklı bir fasulye. Daha iri. Tam piyazlık. Üstteki zeytinler de harika. Kendi yaptıkları zeytinler. Biberler közlenmiş. Her şey güzel. Bir pilav kaldı galiba tatmadığım. Dediğim gibi pilav da tane tane. Gerçekten ortam güzel. Ambiyans güzel. Özcan abinin sohbeti güzel. Lezzetler çok çok güzel. Bir tek size buraya gelmek kalıyor. Gelin bu mekanın keyfine bakın. Lezzetlerine bakın. Şimdiden hepinize sevgiler. Ben yemeğime devam edeceğim izniniz olursa. Haftaya başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.